Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kuzenlerim benim bu elimde gördüğünüz bantla beni duvara bantlayacak.
Evet, bugün Arya'yı duvara bantlama videosu çekiyoruz. Birkaç yerde görmüştüm ben de. Böyle koca koca adamlar falan deniyor bunu. Onlar duvarda bantlı kalamamıştı. Düşmüşlerdi ama ağır oldukları için düştüklerini düşünüyorum. Bakalım Arya'yı bugün bantlayacağız. Arya kaç saniye duvarda asılı kalacak? Şöyle ayağının altına tabure koyduk bu arada. Yüksekte olacak.
Kaç saniye mi?
Kollarını şöyle iki yana açacak. O şekilde bantlayacağız. Musab'la Vera bantlayacak. Evet, evet. Hadi başlayalım bantlamaya.
Ben bandı açacağım. Sen de tutacağım. Bantlayacağım.
Ama çok korkuyorum.
Tut. İlk önce şöyle çapraz. Çapraz güzel.
Vera öyle götür götür. Hayır hayır. Götür götür duvara doğru. Heh. Heh.
Hayır, yukarıdan değil.
Elbisemin rengi.
Evet, başlangıcı ben yaptım. Biraz gösterdim Musab'la Vera'ya nasıl bantlayacaklarını. Şöyle yavaş yavaş başladılar Arya'yı bantlamaya. Her tarafını bantlayacağız.
Arya, Arya kıpıldat ettirme.
Ayaklarını,
Tut oraya. Yani.
ayaklarını, her yerini bantlayacağız.
Bana da ver bana.
Acaba sonucunda bantlı bir şekilde kalabilecek mi duvarda? Kaç saniye kalacak?
Tamam.
Belki de düşer hemen.
Ay ama. Şöyle.
Haydi.
Abi,
Evet, Arya'nın çoğunu ben bantladım. Çünkü çocukların yapamayacağını fark ettim. Ama kalanı Vera bantlayabilir. Sımsıkı olması için.
abim bantlayamıyor çünkü.
Ama kesin düşeceğim.
Evet, Musab bantlayamadı. Yapamıyorum dedi. Yapmak istemedi.
Düşeceğim. Aa, boynum.
Bak. Otur şöyle.
Boynumdan başladım.
Arya çek elini lütfen. Zaten zor bir iş yapıyorum. Arya elini
Arya elini sabit tut sen, kıpırdatma.
Hadi paşam yapamıyor musun pro?
Hadi bakalım.
Duvarın boş kısımlarından yap Vera. Bandın üstüne yaparsan açılması kolay olur.
Tamam şöyle bunu böyle.
Evet, boş kısımlarını yap, daha fazla destek olsun.
Evet.
Aa bu ne kadar zor bir işmiş be.
<laughs> Uzat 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 duvarın boş kısmına. Hah. İlk önce Arya'nın karnından sık orayı.
Böyle yapışacaksın işte.
Burası açık ama. Açık ama.
Arya ne hissediyorsun? Seni bantladıktan sonra burada bırakıp kaçsak?
Bence şöyle düşeceğini düşünüyorum.
Düşeceğini mi düşünüyorsun?
Evet.
Bakalım göreceğiz. Bantlar seni taşıyacak mı?
Bantlar çünkü soyuluyor.
Ya taşımaz mı?
Tamam sen soyma. Sen soyma tamam mı? Sen soyma.
<laughs> Soyarım, ellerim var burada böyle.
Peki ya bantlar tutar da sen böyle duvarda kalırsan? Biz de seni açmazsak?
Ben şöyle yaparım. Şimdi yırtayım mı?
Hayır, ellerini de bantlayacağız.
Hayır.
Bantlayacağız. Hiçbir şey yapamayacaksın.
Hayır.
Açma. Hadi açıyor. Maşallahı var. Açmaz. Çocuğumun maşallahı var. Bitmeyen hem.
<laughs> Ben hafifim. Bunlar bile beni tutmaz. Çok sıkı tutsanız bile beni tutmaz.
Yapışsana.
Saçlarımı yapıştırmışsınız.
Evet, Arya'nın bantlama işlemi bitti. Bandımız bitti. Bütün koliyi bitirdik. Koli bandını. Sonuna kadar kullandık, bantladık.
Ellerim burada.
Şimdi çok merak ediyorum. Acaba bu tabureyi çekince Arya havada kalacak mı duvarda? Yoksa düşecek mi?
İstiyor. Gel.
İstiyorum.
<laughs> Yoruldu zavallım.
Yavaş iç kızım.
Zavallım.
Su gibi içiyor kolayı.
Yeter.
Evet, şimdi Vera. 3 deyince tabureyi yavaşça çek. 1, 2, 3. Aa, kaldı. İnanmıyorum. Vera.
Göklerde kartal gibi.
Vera. Diğer videolarda düşmüşlerdi.
Çok güzel.
İnanmıyorum. Ne hissediyorsun Arya? <laughs> Şok oldum. Arya seni artık buradan besleyeceğiz.
Çocuğun boğazın yandı mı iyi misin?
<laughs>
Al işte çıktım.
Çıkıyor mu? Dur dur, çıkma. Çıkarma kendini.
Tamam.
Çok güzel. Çok güzel oldu. Evet, Arya'nın ağzını da bantladı Vera en sonunda. Ay açtın mı? Açabildim.
Ağzını kapat.
Tamam, şimdi ne yapalım? Ay ay. Ay.
Vera aç kızımı kurtar. Yavaş yavaş saçına takılacak.
Saçı gitti, saçı gitti.
Makasla. Yavaş.
Ay.
<laughs>
Aç şunu.
Evet arkadaşlar, Arya'nın bantlarını açtık. Arya'nın saçlarına yapıştığı için biraz acı çekti orada. Aslında ben kamerayı tutmasaydım müdahale ederdim. Saçlarının yapışmasına izin vermezdim. Her neyse kurtardık, bantları kestik, çıkarttık. Hiçbir şey de olmadı. Bir dahakine Vera'yı bantlamayı düşünüyoruz. Bakalım bu duvar ve bantlar Vera'yı taşıyabilecek mi? Tabii ki de Arya küçük olduğu için kolay oldu Arya'yı taşıması bantların ama Vera'yı taşıyabilecek mi? Bunu da bir sonraki videoda deneyip göreceğiz. Bu videodan bu kadar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben görüşürüz.